Bayram deyince aklımıza sevinçler ve mutluluklar gelir. Bayramlarda bütün insanlar neşe içinde olurlar. Ülkemizde iki tür bayram vardır. Birincisi milli bayramlar, ikincisi dini bayramlardır. Milli bayramlarda okullarımızı, sınıflarımızı ve caddelerimizi süsleriz. Evlerimizin balkonuna Türk bayrağımızı asarız. Atamızın ve Türk askerlerinin başarılarını kutlamak için milletçe törenler yaparız. Atamızın Türk milletine armağan ettiği milli bayramlardan biri yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır. Uzun yıllar önce ülkemiz kötü günler yaşıyordu. Atatürk ordunun başına geçti ve Türk halkının büyük desteğiyle yurdumuzu işgalden kurtardı. Atatürk vatanını çok seven bir liderdi. Türk halkı da atasını çok seviyor ve ona güveniyordu. Bu sevgi ve dayanışma sayesinde Atatürk Cumhuriyeti ilan etti. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte Türk halkı Atatürk'ü Cumhurbaşkanı seçti. Her yıl yirmi dokuz Ekim geldiğinde Cumhuriyet'in ilanını coşkuyla kutlar ve törenler düzenleriz. Atamızın çocukları çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Dünyadaki ülkeler içinde sadece Türk çocuklarının bayramı vardır. Atamızın siz çocuklara armağan ettiği bayramın adını biliyor musunuz? yirmi üç Nisan. Aferin Deniz. Tam adı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Atamız bugünü neden bayram ilan etmiş, o tarihte neler yaşanmış hep birlikte öğrenelim. Yurdumuzu işgalden kurtarmak için Atatürk ve Türk halkı büyük bir dayanışma içindeydiler. Bu dayanışma sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı başlattılar. Atatürk mücadelenin devam etmesini ve birlik beraberliğin sürdürülmesini istiyordu. Ayrıca Türk halkının ülke yönetiminde söz sahibi olması gerektiğini düşünüyordu. Bu yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak Türk halkını ülke yönetimine söz sahibi yaptı. Kurtuluş Savaşı Türk halkının desteğiyle devam etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı bu güzel günü Atatürk çocuklara bayram olarak armağan etti. yirmi üç Nisan'da dünyanın değişik ülkelerindeki çocuklar bizim ülkemize gelirler. Kendi ülkelerinin halk oyunlarını oynarlar. Dostluk ve barış içinde eğlenceler yapılır. Atatürk on dokuz Mayıs'ta Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Bandırma vapuruna binerek Samsun'a gitti. Atatürk halkı birlik ve beraberliğe çağırdı. Türk halkı birbirine sımsıkı kenetlendi ve böylece Kurtuluş Savaşı başlamış oldu. Atatürk bu anlamlı günü Türk gençliğine armağan etti. Atamızın gençlere armağan ettiği bu bayramımızın adını bilen var mı?
on dokuz Mayıs. Aferin Tuğba. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Atamızın ve Türk milletinin cesareti, dayanışması ve vatanseverliği sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı kazandık ve bağımsızlığımıza kavuştuk. Atamız bu zafer gününü otuz Ağustos Zafer Bayramı olarak ordumuza armağan etmiştir. Her otuz Ağustos'ta törenler yaparak bu büyük zaferi coşkuyla kutlarız. Bu resimler sizlere neler hatırlatıyor çocuklar? Ramazan Bayramı'nı öğretmenim. Milli bayramlarımızı öğrenmiştik. Milli bayramlarımızın dışında iki tane de dini bayramımız var. Bunlardan birincisi Ramazan Bayramı, diğeri de Kurban Bayramı'dır. Bayramlarda büyüklerimizi, akrabalarımızı ve komşularımızı ziyaret eder, ellerini öperiz. Büyüklerimiz de bizlere hediyeler verirler. Biz bayramlarda anneanneme gideriz. Anneannem bize sevdiğimiz yemekleri yapar. Ben sizler kadar küçükken bir köyde yaşardık. Annemle babam bayram için yeni elbiseler ve ayakkabılar alırlardı. Elbiselerimi yastığımın altına koyardım. Yeni elbise ve ayakkabımı giyeceğim için bayram gecesi heyecanlanır, sabaha kadar uyuyamazdım. Bayram sabahı kalkar, hemen elbiselerimi ve ayakkabılarımı giyer, annemle babamın ellerini öperdim. Ailecek bayram kahvaltısı yapardık. Daha sonra büyüklerimizi ziyarete giderdik. Bayramlarımız birlik ve beraberliğimizi arttırır ve neşe içinde geçiririz. Özellikle büyükler çocukların mutlu olmasını isterler. Çocukların mutlu olup sevinmesi için de harçlıklar, şekerler ve hediyeler verirler.
Verilen bayramları doğru yerlerine taşıyın.